Həmə salam dostlar, bu gün səhər bəyər, qardaşımla birlikdə PUBG Mobile oynayacağıq. Nazim. Nazim, aç. Başla də oyunu. Dostlar, indi paraşütlə düşdüyümüz yerdə başlayacam mən videonu. Dostlar, gördünüz kimi qardaşımın personajı məncə superdir. Onun personajına baxın bir də mənimkinə baxın. Yəni Pro Nub. İndi başlayırız dostlar. Dostlar indi düşürük. Gördüğünüz gibi. Hala düşürük bilmirəm. Nazımın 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 istediği bir tane yeri attır. Mən bura bilirəm. İnşallah birinci doları. Bunu onun yanında da adamı var. Mən qolum aldı. Hiç başımı çıkarlardı. Ve işte. İçtik. Wi-Fi'ye bakırıq. Və super tutur Wi-Fi. Wi-Fi yaxşı tutmalıdır. Yoxsa oyun oynaya bilməyəcəyik. Çantamızı götürdük. Sonra burada bu yox. 3x götürək vacibdir. Götürdüm. Heç bir şey yaramırsın da. Nur tutmamışsın götürürüm. Nazim, yaxşı oynadı. Sağ ol. Nazım, yanım acaba. Nazım yanıma gel. Nazım yanıma gel. Nazım yanıma gel. Hadi ben işitmiyorum. Ses kapalı dedi. Dostlar indik. Dostlar indik. Başından vurdum adam terk yedi. Ben de şokta kaldım dostlar. Bir biraz silah değil. Baştan nişan alsın nasıl sadece. Onu öğrendim. Onda bu silahta kalabilir ama aha. Yok, en iyiymiş. Bezin var götürün. Hani bu silah laf çok hoş bir an. Ya da bu kalsın. Sonra neye göre dediğimi bilirsiniz. Hımm, pompalı. Kit var bu oyuncuya değil. Ne kadar kit götürmüş olabilir. Dekil el kazık. Nult hmm, mu danışanım ben Götürün. P90. Götürmeliyim. Kompaldan da çok yakıştı. Yani ben de sizce hansı yaxşı da soruyorum orada Bunu da bırakalım. Hı. Ooo sen 6x topdun. 4x'i buna takırıq. 3x'i de topluyoruz sana. Ne ne? Ne için? Da hepsine tabiim, her de şöyle oldu. Oha, o şimdi o gördünüz mü? Baktım aklım geldi dedi. Her gördüm, her gördüm, adam. Ölüp, az ne fark alıb? Diye sonra az gördüm, gördüm, gördüm. Yedi ama zirde. Zirmin de zirmin de oyunun marağını kaçıraq. Kil alabilmeyen de oyunun marağını olmuyor. Süperim var yok. Nazım götürdü her şeyi lütfen. Ondan ben götürmüyorum çünkü mermilerde. Cetti ay. Burada adam var idi diye geldim. Dostlar yoksa ne var idi. Burada adam kaçmıştı. Bir tane cilde de vurmuştum adamı kaçanda. Aracı sana ne bu? Görsem ne beter kapıyorum. Aha dur. On barışına vurmak olur. Nereden girin? Yok yemir. Neseydi ne yakışı olardı. Durakı tez atıp Kim vurur? Kimse bizi tarayır. Nazım öldürdü. Halal olsun. Bu videodan sonra kardeşimin kanalına da girip bakmayı unutmayın. En son evin azim yazım bazı celer. Mermi takım Çok mermimiz var. Sağa aktım Hoş başka adam da yoktu diye sen 5 ede beş Nasıl kardeşim? Bir daha söz dedi dedi çiğmen de göze. Aksın gel. Adamı aktarım, ben adamı öldürmeliyim ben, tercihli. onu başından vuracağım, başından. Nasıl adam öldürsün? Ola bilərəm, nazim tez gəlib, heç və etmə deyil, heç Aha. Qardaşıma çıxaraq necə elədi? Hər yerdə adam qəniyədir. Saf yerə gəldim. Otan arasına girdim bilə bilərəm, çünki ölə bilərəm. B90 gətirdim, dalış elədim. Nazim, tez dalımca gəl. Girə bilərəm, prolar ola bilər. Mən özünü oynayıram dedim, amma məndən yaxşı oynayanlar da var.

Ne olur. Ses aç. Yana adam var. Yaxşı. Harada dur. Bayağı kardeşimle tanıştım. Yüzü yüz sesimizi eşittir. Çünkü video kesmedim. Nazım ses aç. Ele danış. Buralıklarda adam vardı. Canavar kapıdan. Orada ne kadar bir ki var. Canavar kapıdan kalmışsın. Ne yapayım? Bura bilmedim. Adam, adam araşırlıyor dostlar. öldür. Yo ben bitti. Ben kim öldü? Sağ ol. Ben başlıyorum. Nazim yanıma gel. Ben çaldığım için. Oh my god. Nazim beni kurtardın diye sana küt vereceğim. Gel. Nazim beni kurtardın diye. Dostum, lutum çok anladı. En altı ile M24 m de rancım var. Nazim, dayan yerinde dayan. Bana burada da sana keser vereceğim. Hep yoktu geçmiş. arkada evet. bize sıkmaya çalışır. Yok. Oh. Oh. Oh, Biri gitti de adam var. Nazim, Nazım Nazım Yanıma Tümay, takip edeceğim. Sen, sen, işte var dedi hepsinden. Beni de alırlar. bir Hadi, bir, bir, bir de vurgulayalım. Ben bu kadar kaçırmayacağım. Buradaki adamlar çok Öldü biri, birini öldürdüm. Ben de birini öldürdüm. Buradakiler çok şaşmıştı, Gelip bizi dirilttiler. Ben can bastım bir tane nadir. Dostlar çok ağlı çok yandı, Ben de yollar ne ben. Nazım beni ben kurtardım. Ben de seni kurtardım. Hmm, o <laughs> yüzden Nazım bir tane karşım var. Karın kadar <laughs> dönüştüm. Ne de Ay dur <laughs> Nazım içi ekstra atıyorum. Sana ha, veririm hadi ya. Attım ben yere. Dostlar <laughs> bir adam kalır dostlar bir hiç Ama çilemiz pislik Beş Ya mermi taktı Başımı çıkardı bir daha mağazam Alacak var en azından verim sana ben veririm <laughs> sen ver. Peki. Okay. 3x olsun, 3 x olsun ya da 4x olsun. Hı. Götür 6x'i. Hı, bunu macam götür. Ben Ama diye sen ben öldüreceğim adamı. Ben de zaman sürdüm. Gel. Ne yapıyorsun? Kim öldürdü? Başlanıb məncə 5 oldu. Də sənə 5 olsun. Am buralıqlar yazdı. Deydim ki, üstümüzdən drop keçir deyəsən. Dem çıxıram. Dəndirməmi? Gəl bax. Drop keçirdəcəm, eləmi? Nə oldu? Sən səndə. Yanlışdır bu. Baq, nə qədər güllə vurdum, görsən də canın. Azlanıb. Bir dəminə işləmədi. Biraz ayət yazışdı. Yəni alanın 3. Sus, baxasınız. Üm, təcili poqazılması bu sərazə zərcəldə. Səbur. Bu necə deyirəm? Tronşte igəli olunur. O yazı mən götürəcəm. Devriyarı artıq aldım. Mənim maşınla çıxıb özüm götürə bilərəm onu yazı. Bu evdə qoyula bilər. Tor yazacak da mı? Öyle kim yok olur. Maşın etkisini yazarıyım. Ne bileyim, Maşın yazmaz. Gel yok. Ben olmaz bu iş. Ver bana. götürdüm azma. Qaramaşın göstərim dostlar. Superdir. Mənimə sıxılan adam gəlsin. Lazım o bu düyməni bası. Mən qadaqlarda gəlsəm. Tələbə adam alan çıxılanda gələ bilər. İndi o sorayır nə üzlərəm? Lazım. <laughs> <laughs> Hətanın ortasına keç. Keç. Sen ortada kaldı. Adam indi bir eve püskürtüyor. bir eve püskürtüyor. Sözlerden ifade edilmem. Söyledim. Bir evin bir evin altında. Yok ben göre tez alttan. Bir Ama lazım değil. Sprint <yibiz> deyəcəyəcə, bəlkə mən öldürdüm. Şey atanda nə olur ki, 100 milyon pul verəcəklər. Onsayt var, 100 milyon pul. Nə gələn? Amma qonaq. Qonaq, mən də təbii ki, peydolsunlar. Amma bunu da görərsən, görəsən. Super. Bu <yibiz> namadan zorada Aslında, bir da pek dokun. Belki. Hile var. Alanın gelme süratini göstereyim size dostlar gördüğünüz Süper çıtı var o. o, o baktım ha. Maşındadır. <laughs> ben kimin için istedim? Gelip kimin çıxırım? Haa, gel. Ne bayağı üzerini bir ha? Gördün hele günü. Gelip öldürdü beni. Bir de like unutmayın. Kanala tabun olmayı unutmayın. Sevap oldum. Ne çekilim var idi? Şimdi bakacağım. Oh, elim verdi. Şimdi... Pidosun sesler. Pidosun Qaraxçı da lazım neçə kilo oldu? 1-ci oldu, 43 oldu. Qran 46 oldu. Mordo 3 rütbəydim, dostlar. 6 rütbəyə qalxdım. Nəsə videonu burda sonuna çatdıraq. Qran dostlar, görüşəndəcəm.